Merhaba sevgili Oğlaklar. Bugün arkadaşlarınıza zaman ayırabilirsiniz. Girdiğiniz ortamlar ve görüştüğünüz kişiler işleriniz veya kurguladığınız bazı planlarla ilgili olarak size yeni bakış açıları da kazandırabilir. Bugün 6 Nisan 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay, duygularımızı güçlendireceği için daha tutkulu, kararlı, hırslı davranabiliriz. Kişisel isteklerimizde ısrarcı olabiliriz. Bugün Koç Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Uranüs kavuşurken, Merkür, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Gün boyu beklemediğimiz ani, orijinal ve sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bireysel özgürlüğümüz ön planda olabilir. Zihinsel yaratıcılığımız yükseleceği için ilginç fikirler üretmemiz mümkün. Çevremizdeki haber trafiği yoğunlaşabilir. Eğitim, seyahat ve yurtdışı bağlantılı konularda sürpriz fırsatlarda karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Akrep Burcu'ndaki Ay, Balık Burcu'ndaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Herhangi bir konuda acele karar vermeden önce sezgilerimizi dinlemek yol gösterici olabilir.